Invincible 3. sezonun sona ermesiyle birlikte 4. sezon hakkında spoilerlı bir video hazırlayacağımı söylemiştim. Bu videoda 4. sezonda hangi konuların işlenebileceğini ve çizgi romanlar haricinde eklenebilecek olan yeni hikayelerden bahsedeceğim. Elbette çarpıcı sahneleri ya da kimlerin ölüp kalacağını söylemeyeceğim. 4. sezon beklentinizi çöp etmek yerine kimler arasında nasıl savaşlar görebileceğimizi konuşacağım. Yani bir nevi beklentinizi arttıracağımı söyleyebilirim. Yapımcılar artık her sene yeni bir sezon çıkartacaklarını söylemişlerdi. Zaten animasyon kalitesinin eskiye nazaran biraz daha düşük olmasının sebebi buydu. Hem düşük bütçeli bir animasyon izliyoruz hem de sezonlar arasında çok uzun bir süre olmasını istemiyorlar. Düşünsenize, ilk sezon 2021 yılında yayınlandı. İkinci sezonun geri kalan kısmı 2024 yılında ve şimdi 3. sezonu 2025 yılında izliyoruz. Yani her sezon arasında 3 yıl bekleyeceksek buna daha yüksek bütçe versinler de live action dizi izleyelim, öyle değil mi? Sonuç olarak 2026 yılında yine Mart ya da Nisan aylarında 4. sezonu izleyeceğimiz söyleniyor. Ben size 4. sezonla ilgili son detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle 3. sezonun çizgi romanlara göre kaç tane hikaye anlattığını konuşalım. Çünkü ortalama olarak tek bir sezonda işleyebilecekleri hikaye sayısını az çok tahmin edebiliyoruz. 3. sezon 46. sayıdan 65. sayıya kadar olan kısmı ekstra hikayeler katarak bizlere anlattı. Mesela Mark'ın Pentagon tarafından geliştirildiği ve vücut çalıştığı sahneler gibi ekstra eklenen bölümler vardı. Ortalama olarak bu sezonda 19 sayı ilerledik ve sonraki sezonda yine bir bu kadar ilerleyeceğimizi düşünebilirsiniz. Ana hikaye kaldığı yerden devam ederken bir de bunun yanında yan görevler de olacak. Mesela Damien Darkblood'ın hain planı çizgi romanlarda gösterilmemişti. Efendisine çok daha güçlü birini vaat ederek onu yukarıda yaşayan bir Viltrumite'ın bedenine koymak istiyordu. Tıpkı Justice League Dark Apokolips War filminde Trigon ve Superman'in birleşmesi gibi hayal edebilirsiniz. Hatta Damian'ın yere çizdiği sembol bile neredeyse birebir aynıydı. Biliyorsunuz ki çizgi romanların yazarı şu anda dizinin senaryosunu yazıyor, hatta diziyi direkt olarak kendisi yönetiyor. Ve çizgi romanları yazarken keşke şeytani varlıklara daha fazla yer verseydim demiş. Bu yüzden yeni gelecek olan sezonda yan hikayelerde çok fazla şey göreceğiz. Şimdiye kadar hikayenin birebir şekilde çizgi romanlar üzerinden ilerlemesi insanların bolca spoiler yemesine neden olmuştu. Ancak 3. sezonun 8. bölümünde çizgi romanlarda yer almayan sahneler hikayeye fazlasıyla derinlik kattı. Mesela çizgi romanlarda kimsenin sevmediği ve korkunç gördüğü Conquest karakteri insanlar tarafından biraz daha sevilmeye başladı. Çünkü Conquest karakterine bir derinlik kattılar. 4. sezon artık tamamen Viltrumite'lere odaklı bir hikayeyle başlayacak. Omni-Man ve Allen'ın konuştuğu sahneden devam edecekler. Geçmişte Viltrumite'lerin zayıf olanlarını öldürmesiyle birlikte nüfuslarının zaten azaldığını söyleyecek. Ancak hemen ardından Thaedus tarafından geliştirilen Scourge virüsü nedeniyle güçlü olan ve hayatta kalan Viltrumite'lerin bile %99.9'unun öldüğünü açıklayacak.
Sonuç olarak evrende 50'den daha az sayıda Viltrumlu var ve bu yüzden güçleri epey azalmış durumda. Alan ve Nolan bir süre daha beraber takılmaya devam edecekler. Alan Nolan'ı kendi evinde ağırlayacak ve daha sonra onu Thaddeus'la tanıştıracak. Bu sırada dünyada Mark hala iyileşme sürecini tamamlamamış şekilde karşımıza çıkacak. Bir süre kadar ellerinde ve bacağında mekanik sistemler göreceğiz. Çünkü Conquest'te olan savaşından sonra elleri ve bacağı kırılmıştı. Elbette tüm bu hikayeyi ayrıntılı şekilde göstermek abartı sayılır. Ancak son bölümün devamında neler olacağını herkesin az çok tahmin edebileceğini düşünüyorum. Mark'ın kemikleri kırıldığı için hala iyileşemedi. Ancak Conquest hızlı bir şekilde iyileşip kendine geldiğinde hapsedildiği hücreyi parçalayıp dışarı çıkmayı başardı. Şimdi sizlere şunu sormak istiyorum. Ben Conquest'in kaçacağını 8. bölüm incelemesinde söylemiş olsaydım belki de çoğu kişi buna spoiler diyecekti. Ancak akıl var, mantık var. Cecil diyor ki Conquest Nolan'dan bile güçlü görünüyor. Peki Nolan'dan bile güçlü olan bir adam 400 tonluk hapishaneye mahkum edilebilir mi? Ulan Omni-Man daha önce dünyaya çarpacak olan Texas büyüklüğünde meteoru durdurup uzaya geri fırlatmış olan bir adam. Koskoca kaya parçasını tek eliyle tutabilecek kadar güçlü. Hadi Omni-Man'in sahip olduğu gücü geçtim. Invincible o sıska kollarıyla bile koskoca binayı tutabiliyordu. Yani 400 tonluk hapishanenin Conquest'i tutabileceğini sizlere düşündüren nedir? Bakın alternatif evrenlerde Invincible varyantlarını bu şekilde hapsettiklerini bizlere göstermişlerdi. Ancak Invincible'ın alternatif evrenlerdeki her varyantı bizim evrendeki kadar güçlü değil, hatta Conquest kadar kesinlikle güçlü olamaz. Dolayısıyla Conquest'in kaçacağı zaten ortadaydı. Son bölümde dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama inceleme videosunda bilerek değinmediğim başka bir konu daha var. Eve Mark'ın kıyafetlerini çıkardığında yerde kıyafetlerin yapısının bozulduğunu ve eridiğini göstermişlerdi. Bunun sebebini 4. sezonda açıklayacaklar. Eve'in sahip olduğu güçler bozulmaya başladı. Yani sahip olduğu güçleri eskisi kadar iyi kontrol edemiyordu. Bir defa beynindeki kilidi açtığı için şimdi tüm yeteneklerinin yapısı bozulmaya başladı. Ama aynı zamanda Eve'in nasıl desem <laughs> yani bunu tam olarak spoiler vermeden söyleyebilir miyim bilmiyorum. Ama ilerleyen dönemlerde Eve'i pek sevmeyeceksiniz dostlar. Gelecek sezonda buna değinecekleri için son bölümde böyle küçük bir detay göstermişler. Ayrıca yine son bölümde gösterilen Mark'ın artık daha cani hareket etmesi olayı 4. sezonda çok net bir şekilde bizlere gösterilecek. Son bölümde yer altında toplanan ve çoğalan Sequid'ler 4. sezonda ortaya çıkacaklar. Hepsini kontrol eden alfaları ise daha önce Mars'a gönderilmiş olan bir astronottu. Mark, Sequid istilasını durdurabilmek için masum bir adamı öldürecek. Bu da bizlere Invincible'ın yavaş yavaş karanlığa çekildiğini gösteren önemli bir detay diyebiliriz. Conquest kaçıp kurtulduktan sonra İmparator Thragg'in yanına gidecek. Burada Anissa ve General Craig'i gösterecekler. Conquest, Invincible'a çok fazla taviz verdiğini ve onu öldürmek için oyalandığını ve bu yüzden de mağlup edildiğini açıklayacak. Thragg her ne kadar bu duruma sinirlenmiş olsa da Conquest'i yeni bir göreve gönderecek. Omni-Man ve Invincible bir araya gelmeden önce onları engellemesini isteyecek. Ancak Conquest dünyaya ulaşana kadar Omni-Man ve Alan çoktan gelmiş olacaklar. Hatırlarsanız ilk sezonda Omni-Man'in efsanevi bir sahnesi vardı.
Fluxans isimli bir uzaylı ırkını resmen medeniyetten temizlemişti. Şimdi bu ırkın hayatta kalan üyeleri yeniden dünyaya saldıracaklar. Omni-Man ve Allen'ın amacı ise Viltrumite'lere karşı savaşabilecek evrende bilinen en güçlü kişileri toplamaktı. Mesela dünyada yaşayan ve daha önce Invincible War hikayesinde gösterilen tek Jacket'ı bu ekibe dahil edecekler. Aynı şekilde daha önce Space Razor'ın hayatını kurtarmışlardı ve onu da kendi ekiplerine dahil ettiler. Conquest yanına aldığı iki Viltrumite ile birlikte ekibe saldıracak. Uzayda gerçekleşecek olan bu savaş Büyük Viltrumite Savaşı'nın ilk başlangıcı olacak. Yani 4. sezonda Conquest'i bir kez daha Invincible'la savaşırken göreceğiz. Bunun üzerine geri kalan Viltrumite'lar ve İmparator'un da hikayeye dahil olacağını, hatta sonraki bölümde onların da savaşacağını belirtmek isterim. Eğer ki 4. sezonu çok fazla yeni hikayeyle doldurmazlarsa 4. sezonun 4. bölümünde falan bu bahsettiğim savaşların yaşanması lazım. Ancak yazar yeni hikayeler ve yeni ekleyeceği serüvenlerle bölümü dolduracak olursa o zaman 4. sezon en ağır ilerleyecek olan sezon diyebiliriz. Umarım bu kısımları çizgi romanlarda olduğu gibi hızlı bir şekilde işlerler. Herkes 3. sezonun çok iyi olduğunu söylerken bence dizinin zirve sezonu kesinlikle 4. sezon olacak. 4. sezondan daha iyisi gelir mi bilmiyorum. Ancak hikayenin başlangıcından beri tüm dünyaya ve evrene musallat olan bu ırkın sonunda tüm gücüyle ortaya çıkması bence 4. sezonu çok daha değerli kılıyor dostlar. Şimdi bu noktada kimlerin nasıl öleceğini söylemek çok ciddi spoiler'a girer. Şu anda ben sadece 4. sezondan ne beklemeniz gerektiğini söylüyorum. Çünkü kimlerin öleceğini söylemem 4. sezondan alacağınız zevki fazlasıyla öldürecektir. Şu anda ben sadece sizleri 4. sezon için biraz daha heyecanlandırmak istiyorum. 79. sayı çok büyük ihtimalle 4. sezonun finali olacak. 4. sezonda yaşananlar sizleri tatmin etse de finalde yaşananları pek beğenmeyebilirsiniz. Hatta Eve'den nefret edeceksiniz. Önceki sezonlarda herkes Amber'dan nefret ediyordu. Ancak 4. sezondan itibaren Eve'den nefret etmeye başlayacağınıza emin olabilirsiniz. Hatta Eve'den tiksineceksiniz. 4. sezonda ekstra yeni hikayeler olmayacağını bilseydim şimdiye kadar yayınlanacak en dolu sezon diyebilirim. Ortalama olarak 4. sezondan sonra 5. sezonun başlarında uzun bir süre kadar artık Viltrumite istilası ile ilgili bir şeyler görmeyeceğimizi de söylemek istiyorum. Ancak Viltrumite meselesi kesin bir şekilde kapanacak mı derseniz hayır, kapanmayacak. Çünkü Viltrumite meselesinin kesin bir şekilde kapanması için 5. sezonu beklememiz lazım. 5. sezonda imparatorun gerçek varisi ortaya çıkacak ve gerçek varisi ortaya çıktığında tekrardan bir savaş yaşanacak. Ama şu konudan eminim, 4. sezon şimdiye kadar yayınlanmış en iyi sezon olacak dostlar. Hatta 5. sezonda daha büyük bir hikaye işlenecek olsa da bence 4. sezon kadar etki yaratması imkansız. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.